Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Pioneer mvh-s125ui modelinde USB'yi taktığınızda ERROR-19 kodu ile bir hata veriyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Böyle bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ERROR-19 hatası veriyor. Bunu çözmenin yolu şu şekilde olacak. Teybimizi komple kapatıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi ses açma kapatma tuşunun ortasına basıyoruz. Buradan zaten ayarlar menüsüne geliyoruz. Sistem menüsünden şuradan bu yön tuşlarıyla değiştirip Android Wired seçeneğine geliyoruz. Buradan App Control, uygulama kontrolü oluyor. Bunu memory yapacağız. Memory yapıyoruz. Memory'den şu şekilde çıkıyoruz. Ve yine teybimizi açıyoruz. İşlemimiz bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.